Spor Magazin'e hoş geldiniz. Transferler, attığı gollerle tarihe geçenler, bir yıl verdikleri mücadeleler sonucunda şampiyonluk heyecanı yaşayanlar, magazinin gündeminden düşmeyenler ve daha neler neler. Hepsi yeni bölümde sizleri bekliyor. Çayınızı kahvenizi hazırlayın ve arkanıza yaslanın. Hazırsanız başlıyoruz. Bayrampaşa'dan Barcelona'ya, şimdilerde Eyüpspor Teknik Direktörü olarak görev yapan Arda Turan'ın hayatı hiç bilinmeyen yönleriyle belgesel oluyor. Amazon Prime Video'da yayınlanacak ve bu alanda ilk yerli belgesel niteliği taşıyacak Arda Turan Yüzleşme belgeselinin çekimlerine başlandı.
Türk futbolunun en çok konuşulan isimlerinden biri olan ve Galatasaray, Atletico Madrid, Barcelona, Başakşehir gibi takımlarda forma giyen Arda Turan, kariyerini anlattığı bir belgesel üzerinde çalıştığını duyurdu. Arda Turan Yüzleşme isimli belgesel Amazon Prime Video aracılığıyla seyirciyle buluşacak. Turan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Bu hayatta büyük mutluluklar yaşadım. Sayısız başarılar elde ettim. Sevindim, üzüldüm, güldüm, ağladım. Yanlış anlattım, bazen de yanlış anlaşıldım. Bu sadece başarılarımı ve hatalarımı anlatan bir belgesel değil. Bu kendimle yüzleşme hikayem. Beni ben yapan her şeyle, beni ben yapan herkesle birlikte. Orijinal belgesel Arda Turan Yüzleşme yakında Prime Video'da" sözleriyle açıkladı. Yayın tarihi belli olmayan belgesel için Amazon Prime Video'nun yaptığı paylaşımda yakında ifadesi kullanıldı. Arda Turan ise belgesel için Bayrampaşa'nın dar sokaklarında başlayıp Ali Sami Yen'e, Vicente Calderon'a, Camp Nou'ya uzanan herkesin bildiği hayatımın hiç bilinmeyen detaylarını paylaşacağım sözlerine yer verdi.
Ben Arda Turan. Yüzleşme ile yakında Amazon Prime Video'da karşınızdayım.
Voleybolcu Ece Kozdere'yi maç sırasında tribünden izlemeye giden 83 yaşındaki Sabire Hanım torununun sürprizi üzerine duygusal anlar yaşadı. Sahada gösterdiği başarılı performansın ardından şampiyonluk madalyası kazanan Ece, madalyasını alır almaz kendisini desteklemeye gelen anneannesine götürdü. O anlarsa kalpleri ısıttı.
Son zamanlarda elde edilen başarılarla sık sık gündeme gelen ülkemizin voleybolcuları sahada sergiledikleri performansları yanı sıra anlam dolu hikayeleriyle de dikkatleri üzerine topluyor. Bu isimler arasında yer alan Ece Kozdere de geçtiğimiz günlerde gerçekleşen voleybol maçının ardından yaptığı hareketle sosyal medyada gündem oldu. Kozdere kazandığı şampiyonluk madalyasını tribünlerde kendisini desteklemeye gelen anneannesine verdi. Ece Kozdere yaşadığı mutluluğu anneannesiyle paylaştı. Anneanne ve torununun kalplerini ısıtan o mutlu anları kısa süre içerisinde hızla yayılarak sosyal medyada gündem oldu. Maçın çıkışında 83 yaşındaki anneanne şampiyonluk kupasını da kaldırarak hatıra fotoğrafı çekildi.
Hatay Spor Teknik Direktörü Volkan Demirel'e Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi'nce Fahri Hemşehrilik beratı verildi. Fahri Hemşehri ilan edilen Volkan Demirel bakın neler söyledi.
Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada meclis toplantısında 6 Şubat 2023'teki depremlerde yardım çağrısında bulunan ve Hatay halkını yalnız bırakmayan Demirel'e Fahri Hemşehrilik unvanı verilmesi kararının alındığı belirtildi. Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfi Savaş'ın düzenlenen törende Fahri Hemşehrilik beratını Volkan Demirel'e verdiği bildirildi. Açıklamada törendeki konuşmasına yer verilen Savaş, depremlerin ardından yanlarında yer alan Demirel'e teşekkür etti. Volkan Demirel de kendisine verilen Fahri Hemşehrilik beratı dolayısıyla teşekkür ederek İnşallah hemşehrilerimize ve Hatay'a yakışır bir şekilde hareket ederim. Bundan sonra da Hataylıları her zaman mutlu etmeye, onların sesi olmaya çalışırız. Bu sezonu da başarılı bir şekilde bitirmeyi amaçlıyoruz ifadelerini kullandı.
İnşallah hemşehriliğimize Hataylı'ya yakışır bir şekilde hareket ederim. Bundan öncesinde de sonrasında da inşallah Hataylıları her zaman mutlu etmeye çalışırız. İnşallah her zaman onların sesi olmaya çalışırım. O yüzden ben teşekkür ediyorum. İnşallah da bunu hak ederek bu sezonu en iyi şekilde bitiririz.
Şarkılarının yanı sıra oyunculuk kariyeriyle de adından söz ettiren Murat Boz Bir Tavırdır Beşiktaş adlı kısa filmde rol aldı. Boz, Miralay Muhittin Akyüz'ü canlandırdı ve kısa filmden kareleri ise sosyal medya hesabından paylaştı. İzliyoruz.
Boyu sürecek bir tavrı göstermek üzere teşrif etmişti.
Şarkılarının yanı sıra oyunculuk kariyeriyle adından söz ettiren Murat Boz, Bir Tavırdır Beşiktaş adlı kısa filmde oynadı. Boz filmde Beşiktaş'ın kurucularından Mirliva Muhittin Bey'i canlandırdı.
Muhittin Bey. Fuat Bey.
Boz kısa filmden kareleri sosyal medya hesabında yayınladı. Muhittin Akyüz, Beşiktaş Osmanlı Jimnastik Kulübü'nün kurucuları arasında yer alıyordu.
Bugünler de geçer Fuat.
Akyüz, Beşiktaş'ın ilk tescil emrini veren kişiydi.
Kışın sonu bahardır.
Kulübün kuruluş dönemine ait hikayeyi anlatan filmde ise başrolü Murat Boz üstlendi.
Tavrımız Beşiktaş. Bir tavırdır Beşiktaş.
Suudi Arabistan'ın önde gelen takımlarından El Nasır'ın yıldızı Cristiano Ronaldo El Ehli'ye karşı oynanan maçta attığı tek golle takımının galibiyetini sağladı. Ronaldo bu önemli zaferi kumsalda ailesiyle birlikte kutladı. İzliyoruz.
Suudi Arabistan'ın El Nasır takımında forma giyen yıldız oyuncu Ronaldo, Al Ahli'ye karşı oynanan maçta tek golü atarak takımının galibiyeti kazanmasını sağladı. Ronaldo bu galibiyeti kumsalda ailesiyle birlikte kutladı. Galibiyetin ardından zamanını ailesiyle geçiren Ronaldo, çocuklarıyla plajda yürüdüğü anları sosyal medya hesabından paylaştı. Görüntülere Close to Heaven, cennet gibi notunu düşen yıldız futbolcu, kazandığı zaferi ailesiyle birlikte yaşamanın mutluluğunu tüm takipçileriyle paylaştı. Ronaldo'nun ailesiyle geçirdiği bu anlar sosyal medyada büyük ilgi gördü. Sadece futbolda kazanmadın, hayatta kazanmanın tarifi gibi yorumlarla Ronaldo'nun sadece saha içinde değil, saha dışında da bir galibiyet elde ettiği vurgulandı.
Travis Kelce sevgilisi Taylor Swift için servet harcıyor. Kelce'nin pop yıldızı Taylor Swift'le çıkmaya başladığından bu yana şaşırtıcı derecede 6,2 milyon euro harcadığı bildirildi. Şimdilerde ise attığı her adım olay olan çiftimizin tatil kaçamağı yaptığı düşünülüyor. İşte haberimizin detayları.
Birliktelikleri magazin gündemine bomba gibi düşen Taylor Swift ve Travis Kelce ikilisini duymayan kalmamıştır. Swift her fırsatta sevgilisi Kelce'nin maçını izlemeye gidiyor. Ancak dünyanın en ünlü şarkıcılarından biriyle ilişki sürdürmenin zorlukları da var. Travis Kelce'nin pop yıldızı Taylor Swift'le çıkmaya başladığından bu yana şaşırtıcı derecede 6,2 milyon sterlin harcadığını bildirdi. Swift söz konusu olduğunda Kelce için paranın hiçbir önemi yok. Öyle ki Swift Super Bowl suite'inde gecenin tadını çıkarabilmesi için 1 milyon dolar bile harcadı. Hatta Daily Caller'a göre Avustralya ve Singapur'daki turlarında Swift'e eşlik etmek üzere tahmini 448 bin sterline mal olan çok sayıda özel jet yolculuğuna katıldı. Şimdilerde ise attığı her adım olay olan Taylor Swift, Travis Kelce çiftinin birlikte tatil kaçamağı yaptığı düşünülüyor. Çiftin Los Angeles'tan Kuzey Elatohera'ya uçmuş olabileceği tahmin ediliyor. Duexmoy tarafından yayınlanan fotoğraflar Taylor ve Travis'i bir rıhtım boyunca yürürken gösteriyor gibi görünüyor. Ancak bunun nerede olabileceğine dair herhangi bir ayrıntı sunmuyor.
Galatasaray'ın Uruguaylı yıldızı Lucas Torreira ile ayrılan Devrim Özkan yeni projesiyle sevenlerini mutlu etti. Mavi Mağara adlı yeni sinema filminde Kerem Bürsin'in rol arkadaşı Devrim Özkan oldu.
Galatasaray'ın Uruguaylı yıldızı Lucas Torreira ile ayrılan oyuncu Devrim Özkan aşk iddialarıyla magazin gündeminden düşmüyordu. Özkan'ın aşk haberleriyle hop oturup hop kalkan hayranları güzel oyuncunun yeni projesinde merak etmeye başladı.
Katilini ararken çıktı aşk karşıma benim. Çıkmaz bir sokaktayım. Evet, çok cesurum ama cesaretim seçimlerimden değil, vazgeçtiklerimden gelir.
Kerem Bürsin Ay Yapım imzalı yeni sinema filminin çekimlerine hazırlanıyor. Bürsin'in partneri ise Devrim Özkan olacağı açıklandı. Son gelen haberlere göre filmin yapım ortağı Ay Yapım'la 4 yıllık anlaşması bulunan Devrim Özkan teklifi kabul etti. Hazırlıkları tüm hızıyla devam eden Mavi Mağara filminin türü ise aşk ve dram olarak açıklandı.
Uzun süredir birlikte olan Acun Ilıcalı ve Ayça Çağla Altunkaya çifti ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Ünlü çiftin evlilik kararı aldığı ve tarih için Survivor finalini beklediği öğrenildi. İşte detaylar.
Uzun süredir birlikte olan Acun Ilıcalı ve Ayça Çağla Altunkaya çiftiyle ilgili Söylemezsem Olmaz'ın yeni yorumcularından Yağmur Çevik bomba bir iddia ortaya attı. Birkaç ay önce Acun Ilıcalı'nın Çağla Altunkaya'ya evlenme teklif ettiği iddiasında bulunan yorumcu, evlilik teklif ettiğini de ilk ben söylemiştim diyerek gündem yaratan yeni bir iddiada bulundu. Çevik bu sefer de Çağla Altunkaya ve Acun Ilıcalı için düğün tarihi vererek Survivor'dan sonra büyük ihtimalle evleniyorlar dedi.
Britanya'da bir futbolcu maç sırasında sakatlandı. Bacağının durumuna bakmak istediğinde ise Prens Harry'nin yüzüyle karşılaştı. Harry'i andıran morluksa sosyal medyada gündem oldu.
Sosyal medyada genellikle alışılmadık bir yerde ortaya çıkan ünlü yüzlere aşinasınızdır. İşte bunlardan yeni bir tanesi de Britanya'da oldu. Daily Mail'ın haberine göre Adam Priest isimli bir futbolcu hazırlık maçı sırasında gol atarken sakatlandı. 37 yaşındaki Priest, bacağındaki hasarı görmek için aşağıya baktı ve tanıdık bir yüzle karşılaşınca şaşırdı. Bacağındaki morluk Prens Harry'nin yüzüne benziyordu. Alt kısmı sakalı, üst kısmı saçı, orta kısmı ise gözlerine ve ağzına benzeyen soluk izlerdi.
Maraton yüzücüsü Aysu Türkoğlu 27 kilometrelik Cook Boğazı'nı 7 saat 21 dakikada geçerek tarihe adını yazdırdı.
Açık deniz yüzücüsü Aysu Türkoğlu, Yeni Zelanda'daki Cook Boğazı geçişini 7 saat 21 dakika 40 saniyede tamamladı. Geçişin ardından botla Türkoğlu'nu takip eden ekip üyeleri duygusal anlar yaşadı. Bitiş noktasından botla tekneye getirilen Aysu Türkoğlu, Türk bayrağı açarak sevincini sosyal medya hesabından kendisini canlı olarak takip eden sevenleriyle paylaştı.
Bayrağı teslim ediyorum Aysu Türkoğlu.
Yeah, let's go!
Yes baby be, yes! Yes, yes!
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine spor dünyasının nabzını birlikte tutacağız. En sıcak haberleri ben Zehra Sadıç'ın sunumuyla yine ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Number One ekranlarından da ayrılmayın. Hoşçakalın.